Kamyoneti satmak istiyorsun değil mi?
Hayır, hayır. <laughs> Tuvaleti rehin bırakmak istiyorum. Sürekli tuvalet kağıdı geliyor ve şu anda onları ödemem gerek.
Ne kadar istiyorsun?
Yepyeni olduğu için bin beş yüz dolar kadarlar.
Gerçekten revaçta mı?
Açıkçası bunun için günlük yüz otuz beş dolar alıyorum.
Hı.
Ne kadar gerekiyor?
Yaklaşık yedi yüz dolar gerekiyor.
Evet.
yedi yüz dolara rehin mi bırakmak istiyormuş?
Evet.
Öyle bir şey olmayacak.
Birinci sınıf bir ürün. İçinde lavabosu var, sifonu var.
Açsana Les, içine bir bak.
Hadi ama birinci sınıf diyorum.
Ha.
Her şey ayak pedalıyla hallediliyor.
Evet. Ee, yüz elli dolara ne dersin?
Aa, şey...
Elimizde tutmayacağız. Sadece alacağız. üç ay içerisinde geri alacaksın.
Doğru.
Aylık beş buçuk dolar. Basit.
Bilmiyorum.
üç ay içerisinde istediğin zaman geri alabilirsin.
iki yüz dolar.
Veremem. Her neyse yüz elli dolar vereceğiz.
yüz elli dolar iyi para.
Tamam, olur o zaman.
Tamam, sağ ol.
Sağ ol.